Ettiğimiz büyük şairimiz Bahtiyar Vahapzade'nin o güzel şiirinde ifade ettiği gibi bir ananın iki oğlu, bir amalın iki kolu. O da ulu, bu da ulu. Azerbaycan, Türkiye. Dinimiz bir, dilimiz bir. Ayımız bir, ilimiz bir. Eşkimiz bir, yolumuz bir. Azerbaycan, Türkiye. Ana yurtta yuva kurdum. Ata yurda gönül verdim. Ana yurdum, ata yurdum.